Evet arkadaşlar, bugün sizinle labubu açıyoruz. Benim en çok istediğim şu sürprizde ne var onu çok merak ediyorum ama şu moru da çok beğendim. Şu. Ama kırmızı da beğendim. Şöyle açıyoruz. Buradan şimdi şuradan açalım. Şöyle paket çıkıyor. Evet arkadaşlar, gri gibi bir şey çıktı. Şöyle böyle bir şey çıktı. Arkadaşlar, efsanevi çıktı. Bakın. Şöyle. Çok mutluyum. Diğerlerini de getiriyorum. Bakın bir bu. Bir bu. 3 tane oldu şu an. Koleksiyon tamamlandı. Zaten bu çıkınca hepsi tamamlanıyor. Görüşürüz. Kanalıma like atmayı, abone olmayı unutmayın. Bye.